Arkadaşlar merhaba. <clears throat> Dış çekim biraz gürültülü olabilir. İdare edin. Arap şükrü burası. Ben bir yandan takılacağım. Sizlere de bir şeyler söyleyeceğim. Hani buraya gelmişken de buraya uğramamak olmazdı benim için. Arka fondan darbuka sesi, müzik sesi geliyor olabilir. Burası upuzun bir çarşı. Sağlı sollu birçok mekan var.
Sayısal bu akşam sayısal on milyon var bu akşam tek lira.
Şu buz kabuğunu şuraya koyar isek. Şöyle yapalım. Sadece ben gözükeyim.
Gazozu var değil mi? Hava sıcak ya.
Bir isteğin var mı diye sordu da garson. Bugün aynı zamanda bizim grupta başkan Serkan var. Ona da uğrama şansım oldu. İki lafın belini kırdık. Buraya gelmişken ona da uğramamak olmazdı. Henüz e, burası tam anlamıyla dolmam, dolmadı arkadaşlar. Sorun da değil, bizi bağlayan bir şey yok burada.
Evet bu akşam sayısal on milyon var bu akşam sayısal.
Israrla bana sayısal satmaya uğraşıyor. Beşinci turdur yanımdan geçiyor. Ben de inat ettim, almıyorum. Darbukalar falan devreye girmeye başladı. Kanunlar falan. İlerideki masalar coşma başlamış. Eğlence tavan yapacak anladığım kadarıyla. <clears throat> Vallahi geleli yarım saat oldu. Öyle aman aman abartılacak bir şey içmeyeceğim arkadaşlar. Birkaç tane meze var masamda. Dur bakayım, şöyle yapayım görün. Yani peynir, kavun, bir iki tane de meze söyledim. Bir de ufak var. <clears throat> Şöyle söyleyeyim. İstanbul'un kum kapısını düşünün. Tabii bilenleriniz var mı yok mu bilmiyorum da.
Abartmayacağım. Bu sefer masadaki büyük benim, bu küçük. Hava sıcak olduğu için suyumuza, pardon, buz çakalım. Biliyorsunuz soğuk. Suya bastım buzu, bastım buzu. Bir de suyu çektik mi? Aynen. Kanuncular, utçular da gelmeye başladı. Demek ki belli bir saatten sonra burası canlı müzik eşliğinde çıldıracak. Demek ki burada adet böyle. Fark etmez. Biz sihirli arkadaşımızı alıp kaçacağız, gideceğiz. No sıkıntı. Sıfır sıkıntı. Oo, millet şişe efesler havada uçuşuyor. İyiymiş. Derinden derinden darbuka sesi geliyor mu size bilmiyorum. Özellikle fazla konuşmayacağım. Biraz da ortamın akustiği size geçsin istiyorum bu videoda. Bana hep söylüyorsunuz ya abi hep aynı format, hep aynı piloto gibi kullanıyorsun o odayı. Onu, onu da değiştireceğim ufaktan. Bugün onu Serkan'la da konuştuk. Hani ufak tefek oynamalar, rötuşlar yaparsan hani güzel olur dedi. Bir de burada şey, ee, bir kardeşimle tanıştım. İsmi Gökhan. Bayrampaşalıymış normalde. Buraya grafiker olarak çalışmaya gelmiş.
Abi dedi yeni nesil dedi iyice ne dedi dejenere geliyor dedi. Doğru söylüyorsun dedim. Artık kimse yeni nesil ne büyüğüne saygısı var ne bir şeyi. Bizim biz küçüklüğümüzde büyüğümüzden şey yapmazdık. Söyle. Polemiğe girmezdik. Söylediği neyse eyvallah çekerdik. Haklısın derdik. Şimdi bakıyoruz. Ağzı süt götü bok kokan veletler atar gider yapıyor. Büyüğüne saygısızlık yapıyor. Yani bundan bir on sene sonra bu işlerin çivisi çıkarsa iyicene, hani ben düşünmek bile istemiyorum. Ne büyüğe saygı ne küçüğe sevgi kaldı. Ya şu var arkadaşlar. Şu akıllı telefonlar çıktı çıkalı bazı şeylere böyle o kadar çabuk hani eriştiğimizden dolayı mı bilmiyorum. Ee, çok tüketici bir e, hal aldı. Ezan okunuyor, ben beklemeye alayım diyeceğim ama ezan mı okunuyor? Başka şey mi? Adamların çaldığı şey mi? Onu da bilemedim. Oo millet mabadını yırtı yırtı şarkılara geçti. Bu da niye oluyor? Beşinci dubliyi almayacaklardı onlar. <laughs> Bu esnada ben gene kafam ikinci dublede başladı, çalıştı. İkinci dublede gene açtım yayın. Yani videoyu çekiyorum. Ee, üçüncüyü doldurdum zaten. E, dört, beş, altı biter giderim. E, ha ezan okunuyormuş. Arkadaşlar ezan okunuyordu biliyorsunuz. E, ezanda konuşmuyorum, susarım. Alt fondan gene böyle müzik çalayım. Bu büyük, büyük olasılıkla bu şarkılardan telif yiyeceğim ama olsun, ne yapalım. Bu da böyle olsun. Aha, yan masama çalgıcılar geldi. Bir kanuncu, bir darbukacı geldi. Şimdi o onların çalacakları bilmiyorum. Bastırır mı bastırmaz mı sesimi ama fazla da uzatmadan videoyu sonlandırırım ben de. Geliyorlar ufaktan ufaktan. Dur bir dakika bekleteyim. Onlar da devreye girdi. Her taraftan şimdilik iki masada canlı müzik. Zaten tam kameranın üstünde burada kolon var. Müzik çalıyor inceden.
Şöyle bir kalkayım da göstereyim kendimi. Türkiye. <coughs> Ay, sesleri de yok, şarkı söylüyorlar. Yalnız pandemiden dolayı maskeleri var, sesleri çıkmıyor. Belki hafta içi olmasından kaynaklı <clears throat> biliyorsunuz kısa bir videoda paylaşmıştım. Arap Şükrü'de olacağım diye. <clears throat> Ee, kimse denk gelmedi. Bir kişiyle tanıştım. O da tanıdı beni. Merhabalaştık. Gündüz yemek yerken. İsterdim ki hani buraya gelmişken birkaç kişiyle de hani merhabalaşayım. Kısmet demek ki. Hafta içi olmasının vermiş olduğu herkes işindedir, gücündedir. Şu an saat kaç bilmiyorum da sekiz sekiz buçuk oldu zannedersem. E tabi şimdi ben boşum, herkes işinde gücünde. Şöyle kaldırayım kamerayı. Bakın burası böyle upuzun bir yer. Bir o kadar da bu tarafa gidiyor işte. Ay, oturtamadım. Neyse. En azından buraya geldik de Arap Şükrü'ye geldik gelmedik demeyeceğiz. Bu da benim için güzel bir anı olacak. Zaten günübirlik buradayım arkadaşlar. <clears throat> Çok uzatmayacağım. Birazdan bitiriyorum, yeter. <clears throat> Bu da böyle anı olsun bana. Buranın şeyi bitmiyor yalnız. Seyyarı. Şeyler biraz ısrarcılar. Şunu alsana illaki. Şunu alsana illaki. Hepsini ye. Ama şöyle söyleyeyim, ufak ufak doluyor arkadaşlar. Demek ki ben erken geldim. Ben geldiğimde hava biraz daha aydınlıktı. Loşladı şimdi. <coughs> Haydari, patlıcan ezme, pilaki, beyaz peynir, kavun, bir otuz beşlik ve kaptan Arap Şükrü arkadaşlar. Bakalım kalktığımızda kaçlık olacağız. Buradaki fiyat politikası nasıl anlayacağız. Ara sıcak ya da yemek yok. Karnımı, karnımı doyurup da geldim. Bilmiyorum, mezelerden de iterlerse artık. Ha diyeceğiz, itiyorlarmış. Çok iterlerse de artık zevk almaya bakacağız. Yapacak bir şey yok. Donattık çünkü masayı. İstedik isteyeceğimizi. Ama şöyle söyleyeyim. İstanbul'daki Kumkapı ayrı bir yer. Neyse arkadaşlar, bitiriyorum. Çok uzatmayayım. İyicene uğultu başlayacak. Gürültüler yükseliyor. Ee, hoşça kalın. Zehirli arkadaşsız kalmayın. Kaptan hepinizi seviyor. Görüşeceğiz.
Karanlık dünyama ışık tutan.
Ömrüm hiç gibi geçti.
Ee, arkadaşlar neresi burası sen söyle.
Dağ yolu birinci viraj.
Ha, Dağ yolu birinci virajdayız. Gördüğünüz gibi bütün Bursa'yı belli bir mesafeden görebildiğimiz bir mesafe. Ee, şöyle kamerayı çeviriyorum. Atakan'la beraberiz. Gördünüz inşallah, bilmiyorum. İnşallah suratımız ışıktan parlamaz.
Gördüler gördüler.
Ee, buraya da gelmişken Atakan dedi ki burayı da görelim. Ee, sağ olsun Ömer getirdi bizi buraya. Biraz takılacağız. Ee, biz aşağıda neredeydik?
Altı parmak Arap Şükrü.
Ha, Arap Şükrü'nün olduğu yerdeydik arkadaşlar. Arap Şükrü'de biz takıldık. Ee, biraz zehirli arkadaşla buluştuk. Ben buradan işte döneceğim aşağıya şeye.
Heykel.
Kent merkezi mi deniyor?
Kent meydanı.
Ha, kent meydanı denen bir yer var. Oraya döneceğim. Herkes yoluna gidecek. Ee, bu videoyu da, bu kısa bir video olacak ama ben Bursa'nın güzel görüntüsünü gece vakti görmeniz adına böyle çekim yapıyorum. Karanlıkta belki pek bir şeye benzetememiş olabilirsiniz ama e, çıplak gözle inanır, inanın e, çok güzel bir manzarası var. Bunu da diğer videonun bir bölümüne ilave edeceğim. E, şimdilik hoşça kalın diyorum.